Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atın. Bütün sizlerle birlikte Five Nights Freddy's oyun oynayacağız. Yani Five Nights Freddy's yani pizzacı. Yani şimdi bunu dediğimde neye kastettiğini size söyleyeyim. Şu ışığı yaktım onu. Neyse. Evet. Evet, hello. Hello falan. Mute cal demek ki galiba bu demek. Yani hani şurada mute cal, mute kal mı, mute cal mı, hani orada yazıldı ya. O bu demek arkadaşlar. Üstüne kapat telefonu. Bizim eleman burada duruyor. Bizim elemanla burada duruyor. Kamera devre dışı burada. Bakalım ne yazıyor. Kamera disabled audio only. Yani kamera devre dışı. Nighut. Pardon, Nighut. Nighut. Galiba yani birinci Five Nights Freddy'sin yani Freddy'nin ya birinci oyunu yazıyor burada. Oynamadım. Da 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 da. Herkes bilir ya bu şarkıyı, siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada kanala abone olun. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Haydi Can ailesi. Like ve yorum, aboneleri yapıştırın. Aboneler yağsın be Can ailesi be. Haydi Can ailesi. Evet, haydi Can ailesi. Kanalımızın ismi Canyt. Ailemizin ismi artık Can ailesi. Tamam mı arkadaşlar? Sizin isminiz Can ailesi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aha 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 aha. Şimdi kaybolacak. Aha, Bonnie gitmiş. Foxy ve Chica burada duruyorlar. Bu arada arkadaşlar sormam gereken neydi? Unuttum. Neyse.
Galiba arkadaşlar burada ben gece çekerim. Gece daha da riskli oluyor. Yani riskli bir riskli mi oluyor? Evet. Bidon sesleri duyuyorum. Yani bir sesler duyuyorum. Yani bidon sesler benzetiyorum bu sesleri. Buradan bakayım. Bakalım Bonnie geliyor mu? Evet. Buradan Bonnie kayboldu. Evet. Geliyor lan, sesleri duyuyor musunuz? Allah. Yandım. Kapıları ört. Ört kapıları. Gelme. Gelme üstüme gelme. Geliyor bu la. Geliyor, geliyor. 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 Arkadaşlar Bonnie geliyor. Hızlı bakıyorum bakalım hangisinde. Bence bunda olacak. Siz de bir tahmin yapın. Hangisinde olacak? Hangi kapıda olacak? Bunda mı? Yoksa bunda mı? Bunda mı? Benim tahminim burası. Benim tahminim burası. Şöyle bakıyorum. Ay. Oo. İşte şimdi yandık. Yedi kamerayı yedi. Yedi bizi yedi. Neyse, kanala abone olmayı, like atın. İyi bir oyundu. Freddy bir oyun oynadık. Eğer isterseniz Freddy'nin devamını çekebilirim. Eğer bu oyuna tam bir 40 like gelirse Freddy oyununun devamını çekeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Yorumları ve like'ları yapıştırın. Aboneler de yapıştırın. Sizi çok seviyorum. Sizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atın. Allah'a emanet olun. Bye bye.
Varsa Davut'un kanalına da abone olsunlar.